O nedir onların isimleri ya? Bir karı kocalı bazı kimseler var. İsimlerde etiketler çok büyük. Prof. Onlar hep kurban kesilmesin, bu önemsiz bir şey diyor. İşte bu şey koç da gelmedi cennetten cennetten böyle diyorlar işte proflar. Bunlar hep Hristiyanlığa hizmet eden, emin olun ki tutulmuş, satılmış kimselerdir. Bu söz biraz ağır gibi ama öyle yani hadisenin arkası.
Zaten efendim
Alsaydınız orayı kameraya veya aklınıza gelmiyor. İnşallah gelecek sene.
İnşallah ben <laughs> ufuklardan geliyor.
<laughs>
Yani orada, bir de Mescid-i Hayfa da çok
Doğrudur. Evet. Yani o hadise şöyle oluyor. Bu samimiyet ve ihlas Hazreti İsmail'e bıçak kesmeyince, yani o esnada Cebrail Aleyhisselam işte o noktadan e, şey yapıyor. Sesleniyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bizim teşvik tekbirlerimiz var ya. Yani şimdi bunu inkar ediyorlar. Teşvik tek, tekbirleri yıllardan beri çekiliyor. Peygamberimiz zamanından beri. Hem de vacip. Bunlar da inkar. Bu şekilde yani Allah büyüktür, Allah büyüktür diye dikkatini çekiyor Hazreti İbrahim'le İsmail Aleyhisselam. İkisinin de dikkat. Tabi o telaş içerisinde bu ses nereden geliyor diye bakınca bakıyor ki Cebrail Aleyhisselam işte bir koçla orada şey yapıyor. E bu bir dini heyecandır ya. Şimdi Cebrail Aleyhisselam fidye-i necat olarak koçu Allah'ın emriyle cennetten getiriyor. Sonra cennetten getiriyor. Yani bir anda yaratılamaz mı işte size Hazreti Allah? Künder olur ya. Siz hiç duymadınız mı? Salih Aleyhisselam'ın devesinin yavrusu şeyden çıkmıştı. Taşın kovuğundan çıktı. Bunları duymadınız mı? Bunlar Kur'an'la da sabit şeyler. Taşın kovuğundan deve yavrusu çıkar mı acaba? Vallahi çıkar. Allah istedikten sonra üf, deveyi bile iğnenin deliğinden geçirir. Değil mi? Ha orada dikkat çekiyor Cebrail Aleyhisselam. İbrahim Peygamber, Hazreti İbrahim Peygamber bakıyor. Tabii ki onu görünce heyecanlanıyor Cebrail Aleyhisselam ve bir aşk, bir heyecan, dini heyecan meydana geliyor. Onlardaki heyecan, onlardaki sevgi, onlardaki muhabbet Allah'da bir insan gibi değil. Demek ki o heyecan bütün vücuduna, bütün kıl köklerine, bütün hücrelerine, bütün sel dediğiniz şeylere sirayet etmiş. Evet, o şekilde Allahu Ekber, Allahu Ekber. O da ne diyor? La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allah'tan başka ilah yok ve Allah en büyük. Bu hadiseyi canlı olarak gözünden hani bağladığı şeyi seyreden, ne oluyor diye seyreden İsmail Aleyhisselam da o da Allahu Ekber, Allah en büyük, velillahil hamd. Hamd ona mahsus diyor. Hem de haline hamd ediyor. Hem beni Cenab-ı Allah yani bıçaktan bu koçla kurtardı. Ben kıymetli bir varlığım demek istiyor. Babam da kıymetli bir varlık, peygamber. Şimdi bu böyle olmuş ya işte Mina'nın tarihi öyle. Oralarda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hatırası var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in hatırası var. Hep hatıralarla doludur. Evet. Böyle mübarek mekanlar dinimizin inşallah kadri kıymetini bilmemiz lazım. Allah razı olsun. Size evet hasret bu kadar kısa olsun. Bizim bazı arkadaşlarla kısa bir görüşmemiz olacak. Peki. Subhane <coughs> Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.